Kafirin sinesine ataşı, gözlerine korkuyu verelim.
Osmanlı topyekün saldıracak.
Su kanallarının etrafı bir sızma hamlesi için müsaittir.
Şu anda Roma'nın bütün kaderi sizin ellerinizde.
Hepsini savaşmaya ikna edin.
Biz bu yardımı gönderene kadar Konstantinopolis düşmüş olabilir.
Her taşın ardına İslam'ın mührü vurulacak.
Şehir bizim alın yazımızdır. Allah'ın izniyle bu surlar yıkılacak. Konstantiniye bizimle dirilecek.
Paşam sultanımız başardı paşam. Başardı.
Fetih bizim, zafer Allah'ın olacaktır.